Arkadaşlar merhabalar. Yine bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Türkiye'de madenler ve enerji kaynakları ile ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi bu konuya baktığımız zaman bu konu nerede karşınıza gelecek? Şöyle söyleyeyim. Ee, videoların başında hangi sınavlarla ilgili, ben genelde L Y S, Y G S diye çekiyoruz ama aslında evet, e, madenler ve enerji kaynakları L Y S'de karşınıza çıkıyor. Doğrudur. Ama bunun dışında aslında on birinci sınıfın, yani on birinci sınıfa giden arkadaşlarım da bu konuyla muhatap oluyorlar. Bununla ilgili sorular çıkacak karşınıza. Zaten ilk olarak on birinci sınıfta gösterilmeye başlanıyor. Lise için konuşuyorum. Daha sonrasında K P S S sınavına girecek arkadaşlar da, daha doğrusu K P S S'ye girecek arkadaşlar da, e, madenlerle karşılaşacak. Maden sorularıyla karşılaşacaklar. Yani hem L Y S hem on birinci sınıf hem de K P S S'ye hazırlayan, hazırlanan arkadaşlarım bu videoları izlerlerse onlar için yararlı olur. Şimdi e, yirmi tane soru çözeceğiz birlikte. Bakalım ilk sorumuzdan hemen başlayalım. Yukarıda özellikleri verilmiş olan yeraltı kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Özelliklere bakıyoruz. Demiş ki Türkiye'de üretimi tüketimi karşılayamak, karşılayamamaktadır. Temiz bir enerji kaynağıdır. Temiz enerji kaynağı deyince aklıma yenilenebilirler geliyor. Bir de doğalgaz gel-, geliyor yenilenemeyenler içerisinde. Hamitabat'ta çıkartılır diyor. Zaten Hamitabat'ı gördüğünüz anda bunun doğalgaz olduğunu çıkartmanız lazım. Yani Türkiye'de doğalgazın çıkartıldığı ve size soruda karşınıza gelecek yerler sınırlı. E, doğalgazın çıkartıldığı yerleri ben şöyle yazacak olursam şayet Hamitabat bunlardan bir tanesi. Hamitabat nerede diye soran olacak belki. Kırklareli. Hamitabat. Trakya'da arkadaşlar, yani Kırıkkale'de değil, Ankara'nın yanında değil, Kırklareli'de, Trakya'da. Türkiye'de en önemli çıkartım alanlarından bir tanesi. Çıkartıp işleyen tek yer Türkiye'de. Sonra gene doğalgazın çıkartıldığı başka bir yer söyleyeceğim. Tekirdağ Hayrabolu. Tekirdağ Hayrabolu. Çok gelmez ama zaman zaman görüyorum bunu da sorularda. Çok sık gelen yerlerden bir tane daha söyleyeyim. Çamurlu. Mardin. Doğalgazın çıktığı yerleri söylüyorum. Hamitabat, Hayrabolu, Çamurlu. Bir de Akçakoca, Düzce. Bunlar doğalgaz çıkartan yerler. Ben şurada Hamitabat'ı gördüğüm zaman zaten doğalgaz diye hemen yapıştırırım. Evet, doğalgazın zaten, e, e, üretimi tüketimi karşılayamıyor. E, yurt dışından satın alıyoruz biz büyük çoğunluğunu. Temiz bir enerji kaynağı. Yenilenemeyen enerji kaynakları içerisinde en temizi doğalgaz. Adı üzerinde doğal. Diğerleri de doğal.
Yukarıdaki verilen madenlerden hangileri organik kökenlidir diyor. Organik kökenli, taş kömürü organik kökenlidir. Kömür organik kökenlidir. Bitkilerden, canlılardan belli bir süre toprağın altında kalması sonucu oluşuyor. Bor organik kökenli değildir arkadaşlar. Bu bor, konuşacağım yine ama bor tuzdur. Bor tuzu sanayi tuzu olarak adlandırılıyor. Dünya bor rezervlerinin yüzde yetmiş ikisi bizde bulunuyor. Güney Marmara'da bulunan bir madendir. Ee, yarı işlenmiş olarak sattığımız için para kazanamadığımız bir madendir. Böyle bir durumu var borun. E, tekrar söylüyorum. Bor bir enerji kaynağı olarak geçmiyor şu anda. E, dolayısıyla ne bir organik durumu vardır ne enerji kaynağı durumu vardır. E, mevcut enerji kaynakları konusunda boru görmüyoruz zaten. Biz maden konusunda boru işliyoruz. Aklınızda bulunsun. E, linyit organik kökenlidir. Kömürdür çünkü zaten. Kömür, kömür. Krom metalik bir madendir. Geçtim çizdim. Bakır metalik bir madendir. Organik kökenli olan taş kömürüyle linyit. Bu arada kömür çeşitleri taş kömürü kömür, linyit kömür, antrasit kömür, turba kömür. Bunlar kömürdür, haberiniz olsun. Bunu da araya sıkıştırmış olayım. Çok gelmez turbayla antrasit ama kaliteleri farklı sadece. Oluştukları zamanlar falan farklı. Geçiyorum üçüncü soruya. Türkiye'nin coğrafi koşulları göz önüne alındığında aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisinin diğerlerine göre daha yaygın olarak bulunduğu söylenebilir? En yaygın Türkiye'de ne var? Petrol. E, alıyoruz, dışarıdan alıyoruz. Yaygın maygın değil. Taş kömürü Zonguldak çevresi çıkartılıyor, geç. Buhar gücü geç. Doğalgaz e, dışarıdan Rusya'dan alıyoruz büyük çoğunluğunu. Linyit. Linyit madeni üçüncü jeolojik zamanın madenidir. Tersiyer dönemine aittir. Ee, aynı zamanda linyit madeni, linyit kömürü Türkiye'nin yedi bölgesinde yedi çok ciddi miktarlarda çıkartılan bir madendir. Türkiye'de fazla olan bir madendir. Linyitle taş kömürünü karıştırmayın. Bu üçüncü, şu birinci paleozoik zamanın, paleozoik zamanın madenidir taş kömürü. Hangisi kaliteli? Taş kömürü daha kaliteli. Daha eski, daha derinde, çıkartması daha zor. Yalnız yaktığınızda verdiği enerji, kalori daha yüksek taş kömürünün. Linyit daha eski zamanlardan kalmıştır. Pardon, özür dilerim. Daha yeni zamanlardan, üçüncü jeolojik zamanlardan kalmıştır linyit kömürü. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim yalnız. Linyit bizde çok bol olmasına rağmen linyiti biz yurt dışından hala ithal ediyoruz. Çünkü bizim ülkemizde olan linyiti termik enerji santrallerinde elektrik enerjisi üretmek için kullanıyoruz. Evde yaktığımız, daha doğrusu evde kullandığımız linyit kömürünü ise yurt dışından satın alıyoruz. Biz elimizdeki mevcutları enerji elde etmek için kullanıyoruz.
Ee, taş kömürünü de zaten direkt dışarıdan alıyoruz. Bu sadece Zonguldak ve çevresinde çıkartılıyor taş kömürü. Bunda dışa bağımlıyız. Bunda kendimiz e, üretiyoruz ama e, ona rağmen yurt dışından hala satın alıyoruz. E, çok kullanıldığı için, enerjiye çevirdiğimiz için. Dördüncü soruya geçelim. Ha, bu arada sorunun cevabını söyledik mi? Daha yaygın olan lignit'ti. Denizli dedik. Tamamdır. Diğer soruya geçelim. Yukarıda haritada işaretli alanlarda çıkartılan madenler aşağıdakilerden hangisi de doğru olarak verilmiştir diyor. Şurayı gördüğünüz zaman zaten, yani şu Zonguldak tarafını gördüğünüz zaman e, direkt taş kömürü diyeceksiniz. yüzde yüzü Zonguldak çevresi Karadeniz bölgesinde çıkartılıyor. Azıcık şuraları alırsa, bak şuraları alırsa Kastamonu Küre'de bakır çıkartılıyor. Bakır da diyebilirsiniz. Yani bakır olma ihtimali biraz şurada olsaydı yönelecektim. Ama zaten şu e, şeye, yıldıza baktığımız zaman hiç bakırı vermemiş. O zaman bakır ihtimalini kafamdan çıkarttım. Direkt taş kömürüne yöneldim. E zaten taş kömürünün olduğu bir B şıkkı var. Şuraya döndüğüm zaman da burada da petrol çıkartıldığını zaten görüyorum. Batman'da. Bu arada petrol Türkiye'de ilk defa Batman'da, Raman Dağı'nda çıkartılmıştır. Bilginiz olsun. Bunun cevabı Bursa oldu. Aşağıda verilen termik santrallerden hangisinde kullanılan enerji kaynağı diğerlerinden farklıdır? Bu tarz soruyla da çok karşılaşacaksınız. Afşin Elbistan neydi? Lignit. Türkiye'nin en büyük termik enerji santralidir. Afşin Elbistan. Lignit'te çalışan termik enerji santralidir. Bu arada termik enerji demek bir şeyi yakıp, yakıp elektrik enerjisi üretiyorsanız bu termik enerji demektir. Ee, yerin altından çıkan sıcak su termik değildir. O jeotermal diye geçiyor. Yerin altından çıkan. Sen bir şey yakıyorsan termik enerji kaynağı diye geçiyor. Yatağan, Muğla Yatağan, lignit. İki tane lignit buldum. O zaman çoğunluğu lignit olacak. Tunçbilek Kütahya lignit. Seyit Ömer lignit. Hamitabat az önce konuşmuştuk bak. Ya ikisini buldun lignit ya diğerlerini mesela bilmiyorsun. Dersin ki bunun zaten diğerleri de lignit olmak zorunda zaten. Şunu Hamitabat'ı biliyorsan tabii bu doğalgaz. Şıklardan da rahatlıkla çıkartabilirsiniz.
yediye geçtim. Yukarıdakilerden hangileri yenilenebilir enerji kaynakları arasındadır? Her zaman olacak, var olacak. Lignit tükenecek bir gün. Zaman gelecek, bitecek. Doğalgaz zaman gelecek, bitecek. Rüzgar hiç bitmeyecek. Her zaman olacak. Su hiç bitmeyecek. Her zaman. Yani bunlar bittiğinde dünya bitmiştir, biz bitmişiz demektir zaten. Petrol çizdim. Petrol de bir gün bitecek. Tüm problem dünyadaki bu zaten. üç ve dört oldu o zaman. Doğru cevap. Bunlar yenilenebilir enerji kaynağıdır. Rüzgarla su. Türkiye en çok elektrik enerjisini hangi kaynaktan üretiyor diye sorsam birçoğunuz diyecek ki hocam barajdan, hidroelektrik santrallerden üretiyordur. Türkiye büyük miktarda, büyük ölçüde elektrik enerjisini. Şimdi yok, o öyle değil. Barajdan üretmiyoruz. Türkiye en çok elektrik enerjisini birinci sırada doğalgazdan. Yaklaşık oranlarını da vereceğim. yüzde kırk yedi nokta küsürdü, yüzde elli diye yuvarlayayım. Doğalgaz Türkiye'de üretilen elektriğin yüzde ellisini karşılıyor. Diyeceksiniz ki hocam e bu doğalgazı biz yurt dışından satın alıyoruz, ithal ediyoruz. Ediyoruz. Yurt dışından satın alıyoruz. Özellikle Rusya'dan satın alıyoruz. Azerbaycan'dan, İran'dan, Cezayir'den, Nijerya'dan, buralardan alıp bunu Türkiye'de çevrim santrallerinde elektrik enerjisine çeviriyoruz. Türkiye'de iki yüz yirmi tane doğalgazla çalışan termik santral var. Ben az önce O H diye kodladık, üç tanesini yazdık ama bunun dışında iki yüz yirmi tane doğalgazı elektrik enerjisine çeviren çevrim santrali var. O zaman en çok biz doğalgazdan enerji elde ettik. İkinci sırada kömür. Şimdi kömür diye gruplanır. Yalnız bunun net oranı yüzde otuz nokta iki diye geçiyor. Şimdi küsuratını burada niye yazdım onu söyleyeyim. Bakın kömür ama Türkiye'de taş kömürü pek az zaten. O zaman şu yüzde sıfır nokta ikilik kısmı taş kömürüne vereyim. Zaten bir tane Çatalağzı termik santrali var taş kömürüyle çalışan. Yani çok az bir kısmını taş kömürüyle enerji elde ediyoruz biz ama geri kalan kömür dediğim esas algılamam gereken Türkiye'de lignit kömürüdür. Hani az önce dedim ya biz bizdeki kömür elektrik enerjisine çeviriyoruz. O yüzde otuzunu oluşturuyor işte. Kömür ikinci sırada. Üçüncü sırada baraj var. Hidroelektrik. Hidroelektriğin oranı da pek az. yüzde on altıdır. Türkiye e, hidroelektrik enerji santrallerinden toplam enerji üretiminin sadece yüzde on altısını üretiyor. Bilginiz olsun. Yani ilk üç bu şekildedir. Ondan sonra dörtte yenilenebilir e, yakıtlar diye geçiyor. Yenilenebilir enerji kaynakları diye geçiyor. Beşinci sırada da o geri kalan yüzde dördün içerisinde sıvı yakıtlar diye geçiyor. yüzde birlik bir oranı var onun. Dolayısıyla sıralama bu şekildedir. En çok nerelerden enerji elde ettiğimizi bilin. Şunu da söyleyeyim, araya sıkıştırayım. Hidroelektrik enerji potansiyelinin en yüksek olduğu bölge. Bak dikkat et. Potansiyel diyorum. Potansiyelin en yüksek olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesi.
Çünkü Doğu Anadolu bölgesi üçüncü dördüncü jeolojik zamanda oluştu. Oluşumunu geç tamamladı. Yükseltili, engebeli, eğimli. E, o yüzden baraj yapması kolay. Potansiyel burada fazla ama Türkiye'de en çok elektrik enerjisini üreten bölgemiz hangisi biliyor musunuz? Güneydoğu Anadolu bölgesi. GAP'tan dolayı. Potansiyel Doğu Anadolu olabilir ama gerçekte enerji üretiminin, daha doğrusu hidroelektrik enerji üretiminin en çok olduğu bölge Güneydoğu Anadolu bölgesi. Şu yüzde on altının yarısını, yüzde ellisini e, Güneydoğu Anadolu bölgesi karşılıyor. Üretiyor daha doğrusu. Yani Türkiye'de sudan, barajdan üretilen elektrik enerjisinin yarısı Güneydoğu Anadolu bölgesi tarafından üretiliyor. GAP projesi yüzünden. O da aklınızda bulunsun. Şöyle bir soru geldiği zaman Türkiye'de en çok hangi enerji kaynağından elektrik enerjisi üretilir? Bak. En çok genelleme yaptım, hangisinden üretilir? Doğalgaz. Sor, şöyle sorsam soruyu. En çok hangi yerli kaynaktan üretilir? Kömür. Yerli dediğimde kömüre döndüm. Hepsini genellediğimde doğalgaz dedim. Yenilenebilirler içerisinde en çok hangisi derse o zaman hidroelektrik derim. Yani burada küçük küçük kelime oyunlarıyla sizi şaşırtabilir. Dikkat edin bunlara. Şu sorunun cevabını çözdük zannedersem. üç dört dedim. sekizinci soruya geçiyorum. Maden, Murgul ve Küre yörelerinde çıkartılan e, maden aşağıdakilerden hangisidir? Hemen Elazığ maden, aman Elazığ maden dedik. Artvin Murgul, Rize Çayeli, Kastamonu Küre, Elazığ maden, Diyarbakır Ergani. Bu maden bakır madenidir. Artvin Murgul, Rize Çayeli, Kastamonu Küre, Elazığ Maden, Diyarbakır Ergani. üç tane tesis var Türkiye'de bakır işleyen. Artvin Murgul. Çıktı mı burada? Bak şu çıktığı yerler üstte yaptığım harita. Çıktığı yerler alta da işlendikleri yer yapayım. Şurada işlendikleri olsun. Artvin Murgul yukarıda çıkarttı, burada işledi. Ham maddeye yakın. Elazığ Maden. Burada var mıydı çıktığı yerde? Vardı. İşledi mi? İşledi. Elazığ Madeni de aldım. Hem çıktı hem işlendi yani bunlarda. Şurada Samsun'da işliyor. Samsun'da fabrika var. Çıktı mı Samsun'da? Yok. Ne oldu peki? Küredekini aldık, Samsun'a getirdik. Samsun'da fabrika açmışlar. Samsun'da işledik. O zaman bakırın işlendiği Samsun, Murgul ve Elazığ Maden. üç tane tesis var. İkisinde hem çıktı hem işlendi. Samsun'a bakıyorum. Samsun'un durumu ne? <clears throat> Samsun'un durumu da şu. Bakır çıkmamasına rağmen ulaşımı içeriğiyle ve limanı büyük olduğu için, dışarıyla her yerle kolay olduğu için fabrikayı buraya açmışlar. Küre'de çıkartıp Samsun'a getirip işliyoruz. Burada da bilginiz olsun.
Dokuzuncu soruya geçiyorum. Yukarıdakilerden hangilerinin Türkiye'deki elektrik enerjisi üretimindeki payı en azdır demiş. Su üçüncü, linyit ikinci, doğalgaz birinci, petrol hop, taş kömürü hop. Bunlardan pek azdır. Petrolden ve taş kömüründen elektrik enerjisi üretimi çok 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 azdır. O zaman ne oldu? dört ile beş oldu. Edirne oldu yani cevap. onuncu soruya geçiyorum. Aşağıdaki enerji kaynaklarından hangileriyle çalışan santraller enerji kaynaklarından uzak yere kurulamazlar? Linyiti taşırsın. Doğalgazı taşıyorsun boru hatlarıyla. Bunlar uzak yerlere kurulur. Petrolü taşırsın, taş kömürü taşırsın, linyiti taşırsın, petrolü taşırsın, linyiti taşırsın, radyoaktif elementleri taşırsın. Rüzgarı bir yere taşıyamazsın, suyu bir yere taşıyamazsın. Edirne oldu cevabı. Türkiye maden çeşitliliği bakımından zengin bir ülkedir. Türkiye'nin bu özelliği kazanmasında hangisi etkili değildir? Etkili olduğu savunulamaz. Alp orojenezinden etkilendiği için, kırıklı yapısı fazla olduğu için, fay kırılmaları çok olduğu için bizde maden çeşitliliği fazladır. Aldım. Savunulamaz arıyorum. Bu savunulabilir. Volkanik araziyle paralellik gösterir. Özellikle volkanik araziler metalik madenlerle paralellik gösterir. Aldım. Yüzey şeklinin engebeli olmasıyla şu maden çeşitliliğinin hiçbir bağlantısı yok. Almadım. Başkalaşım, metaformiz, e, met, metamorfizma olaylarının meydana gelmiş olması. Metamorfizma dediği şey e, yerin altında belli bir sıcaklıkta, belli bir basınçta tamamen farklı bir şeye e, ortaya çıkması. O oluyor zaten Türkiye'de. E, taş kömürü bunun en güzel örneğidir. Dolayısıyla bunu da geçtik. Pardon, taş kömürü en güzel örneği dedik ya, özür dilerim. E, mermer bunun en güzel örneğidir. E, dolayısıyla bunlar maden çeşitli bakımdan zengin olmasının nedeni savunulabilir ama yüzey şekillerinin engebeli olmasını savunulamazsınız. Yalnız üç oldu. Alan oldu. Çeşitlilikle bir alakası yok yüzey şekli. Hidroelektrik enerji kaynağı su gücüdür. Bu santraller engebeli bölgelerde kurulur. Buna göre az sonra okuyacağım yargılardan hangileri söylenemez demiş. Doğu Anadolu'da hidroelektrik enerji potansiyeli fazladır. Doğru. Üretim doğal koşullardan etkilenir. Doğru. Çünkü yağış kesildiği zaman, kuraklık olduğu zaman barajın suyu bitiyor, üretemiyorsun. Ona göre dalgalanıyor yani. Hidroelektrik santraller çevre kirliliğine neden olur. Nine. Olmaz. Temizdir. Santrallerin kurulum maliyeti düşüktür. Hayır, yüksektir. O zaman üç ile dört oldu. Edirne oldu cevabımız. Sınırlar içerisinde taş kömürü, doğalgaz ve su gücüyle çalışan elektrik santralleri bulunan iller hangisine doğru verilmiştir? Bakayım, taş kömürün Zonguldak olması lazım. Zonguldak'ta yer alan santralin ismi neydi?
Zonguldak diyeyim. Çatalağzı. Çatalağzı. Termik santrali. Zonguldak'ta bulunan taş kömürünün ee, taş kömürle çalışan termik santralin ismi. Doğalgaz Amasya'yı geç, Kırklareli Hamitabat oldu. Cevap çıktı. Su gücü Şanlıurfa Atatürk Barajı oldu. Atatürk, Hamitabat, Çatalağzı bunlar e, eşleştirdiğimiz zaman üretim yapılan santrallerin isimleri. Aşağıdaki yeraltı kaynaklarından hangisi çıkarıldığı yerin yakınında metalurji sanayi tesislerinin kurulmasında etkili olmuştur? Metal sanayi yani. Mermer metal sanayi değil, kükürt metal sanayi değil, taş kömürü hop bir dursun bu. Civa e, metal sanayi değil, fosfat metal sanayi değil. Taş kömürü özellikle çıkartıldığı yerde Zonguldak ve çevresinde ne olarak vardı? E, taş kömürü çıkartılıyor. Erdemir ve Kardemir'de Ereğli Demir Çelik Fabrikası, Karabük Demir Çelik Fabrikası'nda, Demir Çelik Fabrikası'nda yani metalurji e, demirin eritilmesinde, çeliğe dönüştürülmesinde kullanılıyor. Taş kömürüdür o zaman doğru cevabı bunun. Aşağıdaki madenlerden hangisi metalik madenlerden biridir? Mermer değil, bor tuz değil, lignit kömür değil, taş kömürü kömür değil, metalik maden demir, bakır, krom gibi, çinko gibi madenler metalik maden diye geçiyor. Hangisi çevreyi daha az kirletecek enerji kaynağıyla çalışmaktadır? Çevreyi hangisi az kirletir? Hamitabat doğalgaz az, Yatağan lignit çok, Çatalağzı taş kömürü en çok, Soma lignit çok, Keban su en az. Türkiye'de elektrik enerjisi üretiminde aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi kullanılmamaktadır? Lignit var, su var, uranyum yok. Uranyum ve toryum Türkiye'de var ama bunlar nükleer santrallerde kullanılır. O yüzden uranyum ve toryum elementleri e, henüz çıkarılmıyor şu anda, kullanılmıyor. Daha santraller açılmadığı için taş kömürüyle Çatalağzı termik santrali var. Buhar gücü kullanılıyor şu anda. Ama uranyum Türkiye'de şu anda kullanılan bir enerji değildir. Haberiniz olsun. Ee, bu arada nükleer enerji ile ilgili bir şey söyleyeyim. Türkiye'de iki tane açılıyor. Bir tanesi Sinop'a, diğeri de Mersin'e, buraya. Akkuyu'ya. Akkuyu nükleer santrali ve Sinop'a. İki tane nükleer santral açıyoruz. Nükleer deyince tüylerimiz ürperiyor, böyle diken diken oluyor. Ama şöyle bir durum var. Nükleer enerji E, çok verimli bir enerji kaynağıdır. Az maliyetle çok e, enerji elde ediyorsunuz. Öyle bir durumu var nükleer enerjinin. Bir de nükleer enerji üretimi sırasında, enerji üretimi sırasında atmosfere e, bir taş kömürü gibi e, ya da ne bileyim bir petrol gibi zarar vermiyor. Atmosfere herhangi bir zararı yok. Aslında temiz bir enerji kaynağı. Fakat herhangi bir aksilik durumunda, bir ne bileyim deprem, bir patlama, bir çatlama durumunda e, diğerlerine göre tabii karşılaştırıldığında zarar verme potansiyeli en yüksek olandır. Riski en yüksek olandır yani. O yüzden e, nükleerle ilgili tartışmalar var. Ama e, sonuç olarak şöyle bir durum var. Nükleer enerji çok verimli olduğu için büyük ülkeler tarafından tercih edilen bir e, enerji üretme yöntemidir. Gerekli tedbirler alındığı takdirde e, atmosfere herhangi bir kirlilik problemi yaratacak bir enerji kaynağı değildir. Bilginiz olsun. Türkiye'de geçecek. Şimdi bu iki bu arada e, nükleer enerji santralleri açılırken deniz kenarında olmasına dikkat edilir. Soğutmada kullanabilmek için deniz suyunu. Artı bir de e, deprem riskinin az olduğu yerler tercih edilir tabii ki. Aşağıdaki elektrik santrallerinden hangisinin kuruluş yeri belirlenirken linyit yataklarına yakınlık öncelikle etkili olmuştur? Keban Baraj, Hamitabat Doğalgaz, Yatağan Linyit. Alalım bunu. Linyit'i sordu değil mi? O zaman bunu da aldık. Linyit. Çatalağzı taş kömürü, Sarayköy, Denizli Sarayköy. Bu neydi? Jeotermal. Linyit'e yakınlık Yatağan'da var. Türkiye'deki üretimin tamamının kıyı bölgesinden sağlandığı maden aşağıdakilerden hangisidir? Ee, kıyı bölgesinden sağlandığı maden üretimin tamamının e, taş kömürü yüzde yüz Karadeniz bölgesi. Başka da bir yerde çıkmıyor zaten. Hepsi burada taş kömürü. Kıyı bölgesinden sağlanıyor. İşaretler vermiş. Hangisi doğrudur demiş. Şimdi şuraya bakalım. Şöyle şu, e, yuvarlak ne, ne olabilir bu burada? Akdeniz bölgesi. Antalya tarafı değil mi? Antalya tarafında Akseki'de boksit olabilir. Akseki gibi geldi bana. Bakalım sağlamasını yapalım. Krom nerede var? Şurada kromu vermiş. Bir de şurada vermiş. Köyceğiz e, ve Fethiye şurada var. Elazığ Guleman o da burada oldu. Kastamonu Küre, Artvin Murgul, Bakır oldu. Şu köşeyi çok yoğun işaretle verirse bu genellikle arkadaşlar krom madenidir. Köyceğiz ve Fethiye'de çıkartılıyor. Krom dünyada beşinci olduğumuz, ihracatta beşinci olduğumuz bir maden. Yoğun sattığımız bir maden. Ee, bizim bu arada Türkiye'de en çok ihraç ettiğimiz maden mermerdir. Haberiniz olsun. Yani Türkiye'deki maden ihracatının yüzde ellisini, yüzde elli birini mermer oluşturuyor. Çin'e bile mermer satıyoruz. Yani çok kalitesi yüksek olduğu için düşünün. E, krom satıyoruz. E, kromda Köyceğiz, Muğla tarafında, Fethiye, Elazığ, Guleman. Türkiye'nin her yerinde var ama belirleyici olan bu köşedir. Aklınızda bulunsun.
Bu arada ee, şeyi nedir onun adı? Sınavı önce çözmek isteyenler coğrafya defterimden, online sınavlar bölümünden oradan çözebilirler. Bilginiz olsun. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, madenlerle ilgili bir test daha çözmeyi düşünüyorum, bakalım kısmet olursa. Ee, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Umarım yararlı olmuştur.